Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomda ben, Canoş, bir de Ahmet var. Evet arkadaşlar, bugün <laughs> bekçiyi sinirlendireceğiz. Bir dakika.
Bekçiyi sinirlendireceğiz.
Arkadaşlar bir dakika, gördüğünüz gibi bekçi.
Tam görükmüyor ama biraz daha yakınlaşırsak görünür.
Arkadaşlar bize bakıyor. Korktum ya.
Şurada duralım, gözüküyor.
Arkadaşlar gelin.
Bekçi buraya girmemize yasakladı ama
Boşver. Evet arkadaşlar.
bizim adımız Kuzenler TV oğlum, biz gireriz buraya.
Heh, arkadaşlar. Tam buradan gözükür. Bizi yakalamasın da. Heh, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar burada operasyon gibi.
Aynen arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Canoş gel. Arkadaşlar Canoş korktu. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle bekçiyi göstereceğim.
Çimenlere basacağız değil mi?
Heh. Evet arkadaşlar. Çık Ahmet. Bekçi nerede? Ay.
Gel gel bak buradan gözüküyor.
Orada arkadaşlar.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Mavili olan.
Buradan daha iyi gözüküyor.
Mavili olan arkadaşlar. <laughs> Şimdi çimenlere basıp kaçacağız. Gelin arkadaşlar.
Önümden.
Hı hı. Arkadaşlar bizim kadar maceracı bir yer yok. Ahmet. Gel.
Arkadaşlar.
<laughs> Onun bir şey yok. Bekle, oradan basma. Ama ne tabi.
Gözümüzden
Ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar çok kötü, zor.
şuradan büyük.
Dur dur deme. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle çimlerin üstünde duracağız hep. Allah. Evet arkadaşlar bu sefer gelmedi ya. Yok arkadaşlar gördüğünüz gibi gelmedi. Gelmedi arkadaşlar. La bir çekil lan.
Gelince koşmaya başlayacağız.
Arkadaşlar şöyle. Geliyor mu? Yok. Arkadaşlar çimlerin üstünde halay çekelim. Oh ya.
Arkasına gidip arkasından geçecek.
Böyle diye bağırıp kaçalım.
3, 2, 1.
Dur dur.
Gelin gelin, bizi fark etti arkadaşlar. Arkadaşlar bizi fark etti. Bizi fark etti.
Evet arkadaşlar orada. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Caner korktun mu?
Arkadaşlar gideceğiz zamanı bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ayağa kalktı.
Kaçın arkadaşlar.
Ya.
Tamam. Evet arkadaşlar ayağa kalktı. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben korkacağım.
He?
Ama nasıl ıslatacaklar?
Arkadaşlar galiba suyla mı ıslatacak?
Arkadaşlar bize su atabilir.
Arkadaşlar geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bekçi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Canoş.
Çok zor bir dönem.
Ey! Mikroskopini gördük. Evet arkadaşlar.
Mikroskop.
Evet arkadaşlar şöyle.
Şu anda göstereceğiz de. Çocuklar
Şu piç. Oo, aha.
Arkadaşlar biz çimenlere basıyoruz da.
Evet arkadaşlar.
İnşallah ben geç kalmam.
Arkadaşlar koşuyor bak.
Arkadaşlar bir dakika.
Koştu ben altına sıçarım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda orada
Okulun.
arkadaşlar. Allah ekber. Tövbe bismillah. Arkadaşlar.
Bayağı sinirlendi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aşiret.
Okula gidelim mi?
Yok. Arkadaşlar.
Aşırı derece lan sanki adam.
Oh.
Bak orada az daha Canoş geç kalacaktı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gizemlere gidiyoruz.
Çılgın. Gerçekten çılgın.
Arkamıza bakalım da.
Abi hakikaten fena çılgın bu.
Fena oldu.
Yalan mı?
Fenerbahçe.
Kesinlikle bitiyor.
Lan.
Ha.
Pardon.
Sansür atalım bir oraya.
Pardon. Arkadaşlar. Çok fena korktuk. Fena kovaladı bizi. Evet arkadaşlar. Abi bu
Arkadaşlar bu arada süremiz yarım saat kaldı.
Evet. Aynen arkadaşlar.
Yarım saatte gizemler falan filan çok şey çok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bekçi bizi fena kovaladı, uçtuk. Arkadaşlar bu arada çok hızlı koşuyor, haberiniz olsun.
Burada
Arkadaşlar bizim gibi zır delilik yapmayın.
Mamak'takiler çok çılgın oluyor arkadaşlar. Çok kötü var.
Aynen.
O yüzden
Buradan çıkalım mı?
Bence de buradan çıkalım.
Aynen buradan çıkalım, orası çok uzak.
yaşlılar.
Gelin.
Arkadaşlar şu anda tanımamamız için şey takacağız da.
Aynen. Ben de kapşonumu takayım. Tanımasın bizi. Gördüğünüz gibi. Onun da. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün çok bayağı bir spor yaptık.
Allah. Sana değil. Arkadaşlar gel.
Arkadaşlar bu arada biz bir yerden çıkacağız.
Arkadaşlık. Arkadaşlık diyorum.
Macera yapalım biraz. Şuradan çıkalım.
Arkadaşlar.
Evet. Macera yapacağız. Şurada bir tane yer. Bana göster.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada bir tane ev var. Oradan çıkacağız. Macera yapacağız. Orası biraz çok zor.
<laughs> Ne yaptın? Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar macera yoluna doğru gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Hepinize bay bay. Bekçimizi gördüğünüz gibi çok çılgın.
Çok.
Bay.